Evet sevgili futbol severler, Galatasaray Süper Lig'de Samsunspor'u konuk ediyor. Kendi evinde Galatasaray ve Samsunsporlu futbolcular görüntüde. Her iki takıma da başarılar diliyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın diyorum. Videoların devamı gelecek dostlar. Ve Galatasaray mücadeleye başladı sevgili futbol severler. Sacha Boey, Zaha, top kaybı. Marius. Kerem Demirbay orada müdahale edemedi. Bola. Hücum oynadı. Savunma. Şimdi Kerem. Kerem'den büyük bir hata. Kerem Demirbay'dan hata. Dışarıya. Samsunspor çok etkili geldi. İlk dakikalarda. Fernando Muslera. Kaan Sacha Boey attı. Sacha Boey. Sacha Boey. Zaha. Zaha gidiyor. Zaha. Orta. Geçmedi. Yameogo. Barış Alıcı. Barış. Kerem Demirbay müdahale. Kerem Aktürkoğlu verdi pasını. Icardi mükemmel döndü. Icardi. Icardi'den Zaha. Zaha içeri. Icardi vurdurmuyor. Vurdurmuyor Samsunspor'un savunması. Galatasaray etkili geldi. Kaan Ayhan korner kullanıyor. Orta. Kafa. Gelmedi kafa. Adem. Nelson. Müdahale. Taylan Antalyalı eski bir Galatasaraylı görüntüde. Şimdi Sergio Oliveira. Sergio Oliveira Galatasaray baskısını arttırdı bu dakikalarda. Wilfried Zaha. Zaha oynadı. Icardi. Icardi gol! Mauro Icardi bir sıfır önde Galatasaray. Mauro Icardi. Mauro Icardi. Galatasaray bir sıfır önde. Icardi gollerine devam ediyor.
Galatasaray yirminci dakikada öne geçti. Zaha'nın ilk asisti. Icardi'nin golü. Angelino. Ayhan, Ayhan. Sergio Oliveira. Zaha. Zaha oynadı. Sergio'ya gelmedi. Okan Buruk çıldırdı adeta. Genelde söylendi. Şimdi Nanu. Nanu. Nanu aldı topu. Samsunspor. Angelino. Kritik müdahale Angelino'dan. Bola. Şu dakikalarda Samsunspor etkili geliyor. Bir şut Muslera. Fernando Muslera ilk tehlikeli hata Samsunspor'un. Şimdi Kerem Aktürkoğlu. Kerem baktı Mauro Icardi. Icardi oynadı Sergio Oliveira. Baktı etrafına. Oliveira'dan Icardi. Icardi oynadı aşağıya Zaha'ya. Zaha orta geldi. Mauro Icardi vuramadı. Sacha Boey Galatasaray bastırıyor. Zaha orta. Kaleci Okan Kocuk. Dakika otuz sekiz sevgili futbol severler. Durum bir sıfır önde Galatasaray Samsunspor karşısında. Kendi evinde. Tribünlerden destek var. Bir şut dışarıya. Samsunspor bu dakikalarda etkili geliyor. Sevgili futbol severler. Ama gol yok. Muslera. Kaan Ayhan. Sacha Boey. Zaha. Icardi. Icardi gördü Kerem'i. Kerem Aktürkoğlu. Kerem baktı. Şimdi Mertens'e. Mertens. Mertens baktı o da Zaha'ya atmak istedi. Gelmedi ve kırk beş dakika bitiyor sevgili futbol severler. Galatasaray ilk yarıyı bir sıfır önde kapatıyor. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın diyorum. Kanala abone olarak yeni videolardan da haberdar olmuş olabilirsiniz. Yani olursunuz. Kesinlikle. İkinci yarıya Samsunspor başladı. Elimden geldiğince Süper Lig'deki diğer maçları da oynamaya çalışacağım. Beşiktaş, Fenerbahçe, Trabzonspor maçları ve Avrupa'nın diğer önemli karşılaşmalarını da kanalımda göreceksiniz dostlar. Şimdi Kerem Aktürkoğlu çok süratli bir futbolcu. Kerem gidiyor. Kerem, Kerem, Kerem. Icardi atar mı? Icardi, Icardi. iki sıfır oldu. Mauro Icardi. Galatasaray iki, tam Galatasaray iki sıfır önde. Bu arada sevgili futbol severler, sevgili dostlar, video golden sonra aşkın olayım çalıyor ama ben orayı teliften dolayı mecburen sessize almak zorundayım. Bilginiz olsun. Kerem Demirbay. Yerden Muslera. Çok kritik hamle. Mertens. Angelino. Angelino dışarıya. Galatasaray iki sıfır önde sevgili futbol severler. Rahat bir karşılaşma çıkartıyor diyebiliriz. Barış Alıcı'dan bir hata. Angelino. Nelson. Kaan Ayhan. Zaha. Icardi. Icardi ne maç oynuyor ama. Icardi. Icardi oynadığı yere, yerden Mertens gol. Harika bir gol. Dries Mertens üç sıfır. Asist Icardi. Gol Dries Mertens harika vurdu. Mükemmel bir gol. üç sıfır. Icardi iki gol, bir asist. İnanılmaz. İnanılmaz performans. Icardi gollerine devam ediyor. Asistler de yapıyor. Marius. Mertens attı pası. Kerem Aktürkoğlu. Kerem'den Icardi, Icardi. Icardi. Mauro Icardi dışarıya. Bu sefer dışarı attı. Mauro Icardi. Sevgili futbolseverler, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın diyorum. Harika bir maç. Manu. Sergio Oliveira Galatasaray golden sonra iyice rahatladı. Daha rahat oynuyor. Douglas. Bir şut Muslera. Muslera Muslera. İşte dövünüyor.
Rams Arena'da Galatasaray üç sıfır önde. Angelino, Mertens, Kerem Aktürkoğlu, Kaan Ayhan, hakem faul idi. Taylan Antalyalı faulü kullanacak. Barış Alıcı, Manu. Orta, savunma araya girdi. Kerem, Zaha, Kerem Aktürkoğlu, Mauro Icardi, Icardi'den Taylan'a geldi top. Yerden savunma, Kaan Ayhan araya girdi. Kerem Demirbay, Sergio Oliveira top kaybı. Schindler. Kaan Ayhan araya girdi. Top kaybı Douglas. Faul dedi hakem. Hakem faul dedi. Fernando Muslera. Sacha Boey. Zaha. Icardi. Oliveira top kaybı. Faul dedi yine hakem. Yerde görüntüde. Kerem Demirbay. Yerden Angelino. Angelino dışarıya. Angelino. Top start oldu. Dakika seksen iki. Nelson'dan Sergio Oliveira'ya. Oliveira. Oliveira. Çok iyi taşıdı Oliveira. Son hamle iyi değil. Kerem Demirbay. Şimdi Icardi'ye. Icardi. Mauro Icardi kaleci bu sefer. Bu sefer kaleci Icardi. Kerem. Faul diyor hakem. Samsunspor faul kullanacak. Kaan Ayhan. Mauro Icardi. Top kaybı. Douglas. Yerden son anda Nelson. Kritik müdahaleler Nelson'dan. Mertens. Mertens'ten Kerem Aktürkoğlu. Kerem baktı. Attı pasını. Icardi orada değil. altı dakika uzattı hakem. Galatasaray üç sıfır önde. Schindler. Nelson.
Çalıcı koştu. Nelson'dan müdahale Mertens. Top kaybı. Soner. Bir hata dışarıya. Ve doksan dakika bitiyor sevgili futbol severler. Galatasaray kendi stadyumunda Samsunspor'u üç sıfır mağlup ediyor. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın diyorum sevgili dostlar. Bir sonraki videolarda görüşelim. Hoşçakalın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın diyorum. Kanala abone olarak yeni videolardan da haberdar olmuş olursunuz. Kendinize çok iyi bakın diyorum dostlarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın.